Birbirimizin acılarını paylaşmak, sevinçlerini.
Yukarı Karabağ'ın Hocalı kasabasında Ermeniler tarafından bin dokuz yüz doksan iki yılında düzenlenen katliam, Ankara'da Yüzyılın Katliamı Hocalı'ya Uluslararası Hukuki Bakış başlıklı konferansta tartışıldı.
Türkiye'nin önümüzdeki yıl belki çokça ekran.
Avrasya Ekonomik İlişkiler Derneği, Avrasya Sivil Toplum İşbirliği Derneği ve Soykırım Hakikatlerinin Tanıtılması Sosyal Birliği tarafından düzenlenen konferansa Türkiye-Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Necdet Ünüvar, Meclis Anayasa Komisyonu Başkanı Burhan Kuzu, Avrasya Sivil Toplum İşbirliği Derneği Başkanı İsmail Safi de katıldı. Konferansta Hocalı katliamının dünya kamuoyunda yeterince yer almadığı vurgulandı.
Təəssüflər olsun ki, bəzi uluslararası örgütlərin ilk ikili standartlarla fəaliyyətləri nəticəsində günahkarlar hələ də öz layiqli cəzalarını almamış, rahat şəkildə dünyada gəzməkdədirlər.
Erzurum'un da, Kars'ın da, Van'ın da katledilen biziz. Ama işin garibi dünyaya tanıtılırken sanki katledenler bizmişiz gibi reklam yapılıyor. O halde bizim tarihçilerimiz, hukukçularımız, medyamız, diğer tanıtım unsurlarımızın bu hususlara riayet etmesi ve kendimize yapılanları anlatmamız lazım.
Türkiye-Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Necdet Ünüvarsa bölgenin yapısından dolayı Türkiye ve Azerbaycan'ın birlikte hareket etmesi gerektiğini söyledi. Ünüvar, Hocalı'da yaşananları yirminci yüzyılın en büyük katliamlarından biri olarak niteledi.
Hocalı'da ciddi bir vahşet yaşanmıştır. Ciddi bir katliam yaşanmıştır. Ve orada canını kurtaranlar Ağdam'da ki Şubat ayında ne kadar soğuk olduğunu tahmin edersiniz. Canını kurtaranlar ayağını kurtaramamıştır. Gangren olmuştur. Sakat kalmıştır. Binlerce insan gazi olmuştur.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu Başkanı Burhan Kuzu da Türkiye'nin konuyu sürekli gündemde tuttuğuna işaret etti ve Hocalı'da insanlar sırf bir etnik ve dini gruba mensup oldukları için saldırıya uğradı. Nitelik meselesi var burada. Niyet önemli olan, dedi.
Gidişat yeni bir dünya savaşının ayak seslerini gösteriyor bana. Neden? Çünkü bu dünyanın hakemi kalmamış dostlar. Hakem yok. Hakem dediğiniz adil davranan, tarafsız olabilen, bir yerde bir mağdur bulduğu zaman kardeşim sen ne yapıyorsun? Efendim burada efendim, sahipsiz köy mü buldun diyecek birileri lazım. Bugün bunu kim diyecek? Amerika, Rusya, bilmem Avrupa diyecek. Evvela kavganın başında bunlar var. İçinde bunlar var.